Selamun aleyküm. Arkadaşlar, kardeşler ya da şahsım münhasır kendim. Uzun zamandır video çekmedim. Zaten tek bir tane video çekmiştim. Video ya çekeyim çekeyim diyorum arada bir ama şöyle bir durum var, gürültüyü azaltalım. Heh. Şöyle bir durum var. İnsan bir şey e, üzerinde adam akıllı bir kanaate varmayınca ve adam akıllı bir fikir oluşmayınca ya da bir işle ilgilenmeyince istemsiz bir şekilde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Konuşacak bir şeyin olmuyor. Anlatacak bir şeyin olmuyor. Hasılı bundan dolayı bir şey çekmedim. Ama bugün aklımda bu fikir cereyan etti. Ya bir şey yapmak için, bir şeyin oluşması için, bir hayatta şuna dikkat edip bir tecrübe kazandım, şunu not olarak bu tarihe bırakayım, ileride de belki faydalanırım diyebilmek için bir şeyler için ya bir konuda efor harcamak gerekiyor. Aksi takdirde harcadığınız bir efor yoksa, ilgilendiğiniz bir konu yoksa, gözlemlediğiniz bir olay yoksa, yaşadığınız bir durum yoksa ortaya anlatabileceğiniz ya da e, dipnot diye düşebileceğiniz bir şey çıkmıyor. Böyle bir durum var. Aradan bir miktar vakit geçti. E, bu geçen vak- vakitle beraber bir çocuğum oldu. Allah verdi bize bir çocuk. Bir oğlum oldu. Adını Tarık koydum. Bugünler o günler yani. İleride bunu izlersem eğer. Ee, haliyle bu biraz yoğun bir süreç olabiliyor. Biraz üzerinde e, ilgilenmemiz gereken şeyler olabiliyor vesaire. Çok şeylerle ilgilenmedim. Ama daha çoğu benim tembelliğim. Çünkü fırsatım vardı fazlasıyla. Hasılı bir şeylerin ortaya çıkması için, ya bu videoda böyle çok kısa ve <laughs> manasız olacak sanki ama zaten herhangi bir kaygım olmadığı için olsun, bir şey olmaz, bu da böyle olsun diyebilirim. Süreçte bir tecrübe oldu. Bir yere küçük bir konferansa davet edildim.
Bir konu üzerine çalıştım ve biraz da kafamda olan bir şekilde gittim konuştum. Ee, ama şöyle bir durum oldu. İlk konuşmam benim böyle bir konferans ya da seminer tarzı yaptığım ilk konuşma. Sahneye çıkmadan önce insan farklı bir his. Sen orada hep başkalarının izlemek için gittiğimizde hani o konuşmacı önde oturur. Sonra o organizasyonu tertip eden kişi yanlarında oturur vesaire. Sonra o kişi hakkında küçük bir özgeçmiş, göz, özgeçmiş okunur. Programın başında küçük bir şeyler varsa onlar yapılır. Ondan sonra o kişi çağrılır. Yani bunu kendin olunca bir garip oluyor açıkçası. İnsan bir heyecanlanıyor, ne yapacağını bilmiyor, geriliyor. Ama ben gerileceğimi vesaire de biliyordum. Ama yine de yapmak istedim. Çünkü insan zorlanmadan, ister istemez bunlar da biraz zorluk, bir şey ortaya çıkaramıyor. Sonra çıktım, bir baktım beni çağırdılar. Çıktım derken ee, ne konuşacağımı da bilmiyorum. Böyle masaya oturdum. Ne yapacağımı bilmeyecek şekilde konuya dümdüz girdim. Düz cümleleri sıralaya sıralaya şeyler konuştum. Ondan sonra çok şükür böyle bir dörtte biri böyle geçtiyse de geri kalan dörtte ikisi aktif geçti. En son olan dörtte birde de zaten farklı bir konu üzerine konuştum. Artık on, orada yorulmuştum artık yani. İşin tecrübesini kendimce yaşamış ve yorulmuşum ama şu anda geriye dönüp bak dönüp baktığımda hazırlanma kısmı olsun, e, düşünme kısmı olsun kendimi çok kaptırmışım. Onu fark ettim. Yani zaman işlerken ben kendimi e, kaptırmışım yani normal, biraz daha tecrübeli bir insanın konuşması. Herkesin mizacı farklı olsa bile az çok belli eder kendisini. Benimkisi tecrübesiz bir konuşma olduğunu sonradan fark ettim. Buna rağmen yarısı boyunca, yani yüzde ellisi boyunca yirmi dakika, yirmi beş dakika civarında çok e, iyi geçti. Beklediğimden iyi geçti. Rahatladım çünkü yani o heyecan, kasıntı uzun süre durmadı. Çünkü öyle de bir korku vardı yani çıkacağım. Orada kasıntılı bir şekilde bir miktar zaman harcayacağım. Öyle bir durum da olmadı çok şükür. Yani dörtte birinde oldu sadece.
Ee, hasıl arkadaşlar, insan böyle şeyleri tecrübe edince yaşıyor ama e, ben lisede ilk defa on ikinci sınıfta kendi sınıfıma gönüllü olarak bir şey anlatmak isteyip öğretmenden müsaade istedim. Ee, öğretmen de o müsaadeyi verdi. Zaten bir gün öncesinden çalışmıştım. Bir şey beni etkilemişti de ben bunu anlatmıştım. General Allenby ile Filistin ve İsrail muhabbetleriyle alakalı bir şey çok etkilemişti beni. Bir on dakika ya da on beş dakika kadar konuştum orada. Onu yaparken şunu düşünmüştüm. Ya arkadaş dedim. Şimdi ben burada rezil olabilir miyim? Tahtaya çıkıp kömküm edip ya da hiçbir şey konuşamayıp yarıda kesip yerime oturabilir miyim? Arkadaşlarıma rezil olabilir miyim? Abi olabilirim. Ama dedim on ikinci sınıftım. Ya dedim altı ay sonra ya da üç ay sonra her neyse. Buradakilerin birçoğuyla doğru düzgün görüşmeyeceğiz bile. Bu bir hayatın gerçeği. Birçoğuyla görüşmeyeceğiz. Belki birkaç tane yakın arkadaşımızla görüşeceğiz. E o zaman dedim abi rezil olsam bile çok da tın dedim kendimce. Denemeye değer dedim. Yine kasıldım vesaire ama onda daha fazla etkilenmiştim ve anlattığım konuya daha fazla hakimdim. Bundan dolayı ciddi bir e, ciddi bir hoşuma gitti ve becerdim o işi yani. Aslında ilk tecrübem o. Ama onu da kendi sınıfına yirmi beş otuz kişiye ya da otuz beş kişiye konuştuğum bir olay. Bunda e, bir yüzün üstünde kişiye konuşuyorsun. Yani muhtemelen yüz yüz elli kişi vardı salonda. Küçük bir salon. Lisenin bir, bir okulun salonu. İşte öğrenciler ve öğretmenler vardı. Ya şimdi ben bu olaylara böyle bakıyorum. Ee, böyle bakılması da daha insana gayret veriyor diye düşünüyorum. Yani hatta ee, hani bir insan bir kişiyi sever ona söyleyemez ya. Onu da bile öyle yap- yapmak. Biraz delilik yapmak. Ya arkadaş içimde kap ben ben de eşeceğini dışıma çıkarayım. Çok da önemli değil. Kötü bir şey de yapmıyorsun ya. Anlatacağın Allah için bir şeyler anlatmak istiyorsun ya da kendin kendini geliştirmek için bir şeyler anlatmak istiyorsun. Böyle bir tecrübe oldu. Sonra bana ilk defa bir plaket verdiler. Öğrenciler hoşuna gitti falan. Geldiler yanıma. Öğretmenler teşekkür etti vesaire. Güzel bir olay oldu. Şimdi insan bir kere böyle bir şeyin içerisine girince işte o yapmadan önceki baskılara, gerginliğe yenik düşmezse önün açılabiliyor. Ben o zaman da lisedeyken ya çeşitli projeler yaptım. O zaman şartlar el vermedi. Okul idaresi de beni pek sevmiyordu. Önüme taş koydular. Daha doğrusu önümü açmadılar. Öyle olunca Yapamadım. Ama burada da yine tekrardan diyorum işte şöyle şöyle yapayım, şu listelere gideyim, buraya bir şeyler yapayım vesaire. Kendimce bir şeyler yapmanın derdine girebiliyorum. Bu bende nasıl oluştu? Hafif bir cesaret ederek ya işte bir şeyler yapayım diyerek oluştu açıkçası. Yoksa böyle bir durum söz konusu değildi. Hasılı insan bazenleri cesaretle, bazen cesaretle olmasa bile kendisini itelere, iteleyerek ya kötü bir şey olmaz yani sonunda, tamam mı? Yani sonunda ne bileyim kasetlerin çıkmıyor yani. Sonunda en fazla kemküm edip heyecanlanıp yerine oturacaksın. Ya da işte yarıda bırak-, bırakacaksın. En kötü senaryo bu ki kimse böyle bırakmaz. En fazla hızlı hızlı okur, okur gibi yapar, geçer. Sonra teşekkürler der, çıkar. Bir daha da yapmak istemez yani. En kötü senaryo bu arkadaş. E, en kötü senaryo buysa demek ki geriye kalan tüm senaryolar bundan daha iyi ve bu en kötü senaryo da çok kötü bir olay değil. Ve o zaman böylesi bir durumdan geri adım atmamak gerekiyor. Küçük de olsa kendini itmen lazım. Tabii herkes kendi sevdiği ya da kendisi istediği alanda bunu yap, yap, yapmalı. Benim zaten böyle bir e, hevesim, isteğim vardı. Hep böyle konuşan insanlara bakıp ya orada olsam ben de şunları anlatsam derdim. Bu belki ihlassızlık mı bilmiyorum. Bence ihlassızlık değil. Ee, ama öyleyse de bilmiyorum açıkçası. Allah, Allah bilir. Hasılı e, küçük dedik ama on bir dakikaya yaklaştık. Böyle bir şeyler e, söylemek istedim. İnşallah, inşallah biraz daha gayret edeceğim. İster istemez gayret edince, yani farkındalığım artınca bu farkındalıkları unutmamak için yeni şeyler e, çekmek isteyeceğim. Ve çekeceğim. Nasip olursa ben bundan faydalanacağım ama belki başka faydalanan insanlar da olur. Dediğim gibi derdim ne YouTuber'lık ya da başka bir şey değil. Ama e, beni yoldan <laughs> çıkartmayacak ya da e, izlenme uğruna herhangi saçma sapan şeylere girdirmeyecek ya da video yetiştireyim derdine sokmayacak. Herhangi bir şekilde beni bu konularda etkilemeyecek şekilde e, buradan dostlar da edinilebilir, güzel olabilir. Allah hayra çevirsin. Ee, bu biraz beni kasıntıya sokuyor açıkçası. Yani işte izlenme gayesiyle yapmıyorum diye sürekli bunu söylemek istiyorum. <laughs> İlginç. Allah'a emanet olun. Selam.